Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Happy's Humble Burger'in yepyeni bölümüyle, yepyeni macerasıyla karşınızdayım. Hadi bakalım hemen devam et diyerek devam edelim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıdan Twitch ve Discord adreslerine katılmayı unutmayınız. Her gün canlı yayın yapıyorum her akşam Twitch'te. Bekliyorum sizleri de. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Beraber birlikte de oynarız. Evet. En son ne yapacaktım biliyor musunuz? Şeye gideceğim dedim. Ee, bu eczanedeki dur. Bunu alalım. Bunu böyle koyalım. Eczanede bir kapı vardı. Kilitli bir kapı. Hatırlarsınız bir önceki bölümde ee, demiştim oraya gideceğim diye. Şimdi orayı açacağım. Bende pil var. Gidelim şeyden alalım ya. Dükkandan, ikinci elciden. Bugün çalışır mıyım bilmiyorum. Çalışmam herhalde bugün. Benim sağlığım niye? Müzemiz açıldı. Belki vaktimiz kalırsa müzeye gideriz demiştik. Ama burada mini bir boss olabilir gene. Ben bir tane kahve almak istiyorum. on altı dolar. Bir de şunları satabiliyormuşuz sanırsam. Bakayım. Evet. yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş. bir dolar mı ediyor? Bunu aha çöpü de sattık. Evet. Şimdi bir alalım. Bir tane de bundan alalım. Bunları böyle çantamıza koyabiliyormuşuz. <laughs> Kası kazanı aldım. Kaç tane aldım bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Kârda mıyım, zararda mıyım? Bilmiyorum. beş tane aldım. beş kere beş, yirmi beş. Kârdayım. Hayır, beş dolar zarardayım. Neyse, gidelim evimize. Şu alttakine oynadım bu arada. Hadi beyazlı. Haydi, haydi, haydi. Zararımızı karşıladık burada. otuz dolar alıp. Evet. <laughs> Bakalım bakalım bu gizemli eczanede ne olacak, ne bitecek. Merhaba.
sıfır dokuz sıfır. Milletin dükkanındaki kilitli kapıyı açıyoruz ya. Şaka gibi değil mi? Bu mudur? Jeton için mi yani? Her şey. Ben gidiyorum ya. Jetonunu aldım o kadar. Başka hiçbir şey yok. Müzeye gideceğim. Neyi dinleyeceğim? Neyi dinliyorum? Bakalım mini bir boss'umuz var mı burada? Eczanede işe yaramadı da burada yaradı. Sizi heykelcikler sizi. Dükkanda beni korkutuyorsunuz. Happy Hamburger'in şeyi bunlar. Maskotları. Theater. Ben kırıldım. Savaşta kırıldım. E, New Pack'i bul falan filan diyor. Altın burger. Get Happy. Bir tane çizgi film karakterine benziyordu. Hangisiydi bilmiyorum. Balıkların deseni bu değil mi? Benekli. Yar- yaralı değil yani. Maskotlar burada. Ben her gün görüyorum zaten. Dükkana her girişimde görüyorum. Hello, this is Chuck Whenever.
Şu çiftlik hakkında bilgi veriyor sanırsam. Hadi buraya gidelim. Abla sen buraya mı geldin?
Surface is covered in ocean. What they didn't expect was life on Daltroff. Our team seemed to come in contact with giant hostile communications were lost.
Nereye geçsek nereye geçsek. Orta her zaman iyidir. Ama bu, burası da çok uzak ya. Baş E otur motor yok mu? Otur sandalye üç.
Leia is the fourth planet from the sun, a Paragon Explorer. All communications from Leia were lost.
Dur dur sahneye çıkacağım. Hayır.
Batonli is a gas giant.
Yapabilirim.
It is unable to sustain human life. We have lost two investigation teams to the surface of Batonli.
Bir ses geliyor bak.
The entire atmosphere is a never-ending storm, a mega hurricane that covers the planet. Thousands of tornadoes rip apart the surface that no mortal will ever lay eyes on.
E çıktım. Hiçbir şey yok. Diyorum ben ya.
The last three planets, Numina, Dalvicate, and Kaikven, are
Bir yer açmıştık ya. Oraya gidelim. Gençler ne yapıyorsunuz ya burada?
Grim is convinced the assets are highly intelligent. These organisms choose to possess the nightmare animatronic designs, taken from the more adult-oriented kaiju spin-off movies. Whatever fused with these animatronics could have possessed the friendlier-looking Behind Their Buds designs, but chose to go with the more threatening monster designs for a further advantage against their prey, to terrify and intimidate, to immobilize with fear. They cannot escape.
Hello.
Hey, E forty-two.
E,
I remember this place. It's where they throw all the broken bits and trash. You might actually find my body down here if you don't mind looking. E seven went down, though. Find a way down.
ben kırk yedi miyim?
Down, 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 down.
Aşağı.
Bu ne?
Acid Chuck is the result of a Charlie the Chilling Chicken animatronic becoming possessed. While Acid Chuck appears to lay eggs, he is actually ripping out his stomach and dropping it. The stomach then rapidly regenerates. These gut eggs act like proximity mine and explode if anything gets too close. The eggs can seriously injure prey, but worse yet, the noise. The noise alerts Chuck, who rushes in with his razor-sharp beak, ready for the kill. His shrieks and cries echo through the facility, a warning for any unlucky staff who draw near.
Acil durumda düğmeye basınız diye bir yer var. Ben orayı kırdım da bassam mı bilemedim. Galiba basacağım oraya. Basıp bu kapı açılacak. Aynen. Ortam çok iyi bu arada. Yani ciddi anlamda ortam tuhaf. Daha demin buradan içecek bir şey aldık. Gofret. Bunu da gördünüz zaten. Bastım düğmeye. Hayır. Niye bana sürekli bunlardan veriyor? Düştüm yine. O kaseti almam lazım. Aa, orada içecek de var. Yemek.
We made a cage to contain Acid Chuck, and I made the engineers put an incineration machine to torch him if need be. Once Acid Chuck had been contained within the cage, the big red button will turn on the incinerator.
Büyük kırmızı düğme.
I wanted to torch him right away, but Grim Grim made sure no one would harm Chuck.
Chuck'a zarar vermesini sağladı. Chuck'tan yalnızca ekstrem koşullardan kurtulacaktır.
Acid Grim wished it to continue so he could observe all the assets of the facility after he abandons it. And he wants to leave the test subjects and the employees inside with them.
İçmemem gereken bir şeyi daha içtim. Büyük resmi burger yığını arkasından görmek zor. Burger yığını. Extreme Danger.
Oh.
Beş üst malzemeleri tümünü içeren malzemeleri bul diyor.
Two? You, you shouldn't be down here.
E yedi aşağı giden yolu buldu diyor.
Make sure to bring me a souvenir.
Aşağı aşağı. E, power gücü çalıştır. Nasıl? Buhar e, türbini devre dışı. Yukarıda bir şey var mıydı? Hamburger yapacağız. İyi yapalım. Buradan e, cheddar peynirimizi aldık. Yeşilden gidelim.
My name is Doctor Rochelle Luna, current assignment call sign E fourteen. I enter the Lucidus Initiative simulations by my own volition. While I told my superiors I wish to test efficacy, I am here to test ethics. Are these simulations humane? I will record my observations and Report my findings upon extraction.
Looks like you found the employee kitchen. I hear they start using cockroaches and rats in the meat. That doesn't stop Charlie from eating them, though.
Burada niye bunlar var?
Security guards talking about
yetmiş dolar niye para da buldum.
All the ingredients are scattered in boxes throughout the facility. He's a big boy, so be sure to cook him up three sandwiches. That should do the trick.
Turşusunu şeyine koydum. Ama bak orada başka yer var. üç sandviç mi hazırla dedi. Tekrardan dinleyebiliyor muyum kaseti? beş yüz malzemenin tümünü içeren bir sandviç ihtiyacın var. bir, iki, üç, dört. Acaba bunlar ekmek sayılıyor mu? bir, iki, üç. Aa, köfte. bir, iki, üç. Domates falan yok herhalde. Domates yok. Ne? Değil. Burası kapalı. Tüyler diken diken. Aha. Ne? Marul. Köfteyi aldık zaten. Turn off the power.
Wow. I'm surprised you made it to the power control room without running into Charlie yet. If you see him, he probably sees you.
Charlie'ye mi?
If that happens, run. I advise you try your hardest to avoid him entirely. Try Hiding behind objects. Stealth is crucial here. You might notice lasers. Those will set off an alarm that Charlie will rush towards. Same with the eggs. Those explode and get Charlie's attention. Get the power running and watch out for him. You can always duck into the vents to take a breather.
Baca deliğini güçlendirilebilir gibi. Hamburger. Kafese hamburger koyacağım. Zili çalacağım. Gelecek. Çok vereceğim herhalde. Üç tane mi yapacağım mı? O zaman bir saniye. Bir. Kafes nerede peki? Elektrik aletlerini çalıştırman gerek diyor. Çalıştırayım çalıştırmasına da nasıl? Malzemeleri de koyayım buraya. Bir, üç. Galiba orada çalıştırmadım biliyor musunuz? bir, iki, üç. Bir tanesini atalım ya.
bir, iki. Burada da bir başka yol var burada da.
So, I got moved again. This time from an early burger farm stage in Unfinished City to a super spruced up version called, um, New Elysian City. Man, I can't believe they actually gave us trucks in some of those simulations. <sighs> My legs missed them. <sighs> Anyway, uh, I finally managed to transfer V I C from my old apartment near the diner to, uh, my new apartment in New Elysian. Dragged Vic by the cables through the sewers. He wouldn't stop complaining the whole way. Almost got us caught by one of those <sighs> things. We've, uh, started to work on these recipes. Keycard hackers, bombs, and the most important of all, the helmet.
Kask mı?
When the helmet is finished, it'll fry that lousy chip they implanted in my skull. And then I can finally get out of this place, once and for all.
Bunlarla herhangi bir etkileşim kuramıyorum. Domates. Bir saniye. Çantamı açmak istiyorum ben. bir, iki. Domates aldım. Bunu attım. Bunu aldım. Barları attık oraya. Hadi bakalım. Buralar kapalı yine. Burada köftemiz var. Elektriği nereden çalıştıracağım? Pardon.
İyi.
Now I remember. Put three finished sandwiches in the food bank.
Şimdi hatırladım.
That'll give you access to the observation chamber. From there, you can deep fry Charlie. Once the asset is contained, the A I system will open the break room. Paragon was pretty strict with work shifts. They locked their workers in until lunch. They treat employees as bad as they treated test subjects. And Obscura is even worse.
Charlie'yi bur burada mı kızartacağım? Bak hamburgeri buraya getireceğim. Kim bu Charlie? Show yourself Charlie. Dediğim mi oyun? Bu bölüm biraz uzun sürecek gibi. Ha. Okey okey anladım. Power'ları hop. Tamam. Power Cycle Facing. Tamam, biri. Birden başlayacağız. Tamam. Bir saniye. Niye? Niye kabul etmedin? Niye? bir, iki, üç, dört diye sıralayacağız. Oy. üç. Bu kadar zor olmamalı şu. dört. Evet, şimdi öldük sanırsam.
Biri geliyor. Biri geliyor, biri. Buradan atabiliyor muyum? Şöyle. Gideyim mi? Eğer diğer taraftan da alabilirsem on numara beş yıldız ama o. E ben burada kaldım. Oho. Happy Bar değil. E, Happy Bar X değil. Bu ne? Bunu ye. Bunu böyle koy. Soğan. Böyle koy. Kahvemiz hazır olsun orada. Kahvemiz var mı gerçi? Bar, bar, bar. Domates ve marul alıp geliyorum ben.